Herkese merhabalar. Konumuz ortalama semtlerle kestirme hesabı. Sizden gelenler serisi daha önce sorusunu çözmediğim ve benden çözümlememi istediğiniz soru tiplerinden oluşacak. Bu soruları bana Instagram, e-posta adreslerinden ya da YouTube'da yorumlardan ulaştırabilirsiniz. Bu sorumuzda daha önce kestirme hesapları serisinin altında çözdüğüm sorulara benziyor. Fakat e, dört numaralı noktanın koordinatını hem bir hem iki hem de üç numaralı noktadan çıkış alarak hesaplanacağı için fazladan kontrol yerleri var. Fazladan kontrol yerleri olması itibariyle de bu soru çözdüğüm kestirme hesapları sorularından biraz farklılık gösteriyor. Zaten sorunun e, ismi ortalama semtlerle kestirme hesabı. Yani bu soru sizlere e, verilir ve ortalama semtlerle kestirme hesabına göre çözünüz şeklinde çıkar. Sorumuza baktığımızda verilenler kısmında üç tane noktanın koordinatı verilmiş. Ölçülenlerde ise her noktada durup ve e, yine her noktaya bakarak açı ölçümleri gerçekleştirilmiş. İstenen ise dört numaralı noktanın koordinatı. Arkadaşlar gördüğünüz e, üçgen diyeyim ya da parsel diyeyim, üç tane üçgene ayrılmış ve bu üç tane üçgenden gerekli bağıntılar çıkararak dört numaralı noktanın koordinatı hesaplanacak. Şimdi birinci adımda bütün açıları ölçülenler kısmından çıkaralım. Tabi öncelikle şu bilgiyi vermek istiyorum. bir numaralı noktanın içerisindeki tüm açılara alfa dedim. Yani şuradaki açı alfa bir, buradaki açı alfa dört, buradaki açı alfa iki. iki numaralı üçgenin içerisindeki açılar beta. Mesela burası beta dört, beta üç, beta iki. üç numaralı üçgenin içerisindeki açılar da gamma açıları. Ölçülenler arazide ölçüldüğü için belli kapama hataları olacak. Bunları e, düzeltilmiş açılar sütununda düzelteceğiz. Öncelikle alfa bir açısının nasıl oluştuğunu anlatalım. Alfa bir açısı bir numaralı noktaya alet kurup ikiden saat yönünde olacağı için ikiden dört numaralı noktaya bakarak okunacak bir açı. O zaman durulan nokta bir olacak. Bakılan iki ve dört. ikiden dörde bakmışım. O zaman ben dört doğrultusundan iki doğrultusunu çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi.
Ee, alfa iki buradaki açı arkadaşlar. Durulan nokta iki olacak. Bakılan nokta dört ve bir doğrultusu. Arkadaşlar dört ve bir doğrultusu. Öyleyse bir doğrultusundan dört doğrultusunu çıkarıyorum. Alfa dört gördüğünüz gibi dört numaralı noktada duracağım. birden ikiye bakacağım. Bakın arkadaşlar burada ikiden bire bakılmış. Burada yapmanız gereken şey şu. Ee, normalde birden ikiye bakılması gerekirken ikiden bire bakıldığı için dört yüz eksi ya da şöyle söyleyeyim kafanız karışmasın. ikiden bire bakılmış ya, siz yine birden ikiyi çıkarın. Bu açıyı da dört yüzden çıkarın arkadaşlar. Yani dört yüz eksi, şöyle dersem daha doğru anlayacaksınız gibime geldi. Yani alfa dört açısı yüz kırk üç, otuz altı, altmış dokuz grad. Arkadaşlar aynı şekilde beta iki ölçümünde, e, açı ölçümü de ikide durulacak, üçten dörde bakılacak. O zaman direkt dört doğrultusu eksi üç doğrultusu. Aynı şekilde beta üç için ne diyeceğim? üçte duracağız, duracağız. dörtten ikiye bakacağız. dörtten ikiye bakacağız. Hayır, ikiden dörde bakılmış. O zaman dört yüz eksi dört yüz eksi diyeceğiz. dört doğrultusu eksi iki doğrultusu. Beta dört, dörtte durulacak. ikiden üçe bakılacak. Evet, öyle yapılmış. ikiden üçe bakılmış. E, bu sorunun en önemli özelliklerinden birisi, o kadar çok yerde kontrol yerleri var ki hani soruyu yanlış yapıp yapmadığınız her adımda belli olacak. Gamma bir açısı birde bak, birde durulup dörtten üçe bakılacak. birde durulup dörtten üçe bakılacak. Evet, o zaman üç doğrultusu eksi dört doğrultusu. Gamma üç, üçte durup bir ve dört doğrultusundan çıkarılacak. Evet, öyle de yapılmış. üçte durduk. birden dört çıkarıyoruz. Yani dört doğrultusundan bir çıkarıyoruz. Gamma dört ise üç, dört numaralı noktada durup üçten bire bakılacak. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Ee, bunları saat yönünde yazdıktan sonra tüm, yani bir, iki, üç tüm üçgenlerin iç açı toplamlarını yazıyoruz arkadaşlar. Ölçtüğümüz iç açılara göre. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde ikinci üçgendeki iç açı toplamlarını da yazıyoruz.
Evet, devam edelim. Üçüncü üçgenin içerisindeki tüm iç açı toplamlarını da yazdık. Gördüğünüz gibi normal şartlarda iki yüz grad çıkması gerekiyor. Ben hata miktarını buluyorum. E, iki yüz eksi toplam açı dediğimde ben hata miktarını bulmuş olurum. Yani e, elli bir saniyelik bir hata var. Tabi şöyle bir şey, elli bir saniyelik bir hata buldum. Ben bu hatayı arkadaşlar üçe bölüyorum. Neden? üçe bölmemin sebebi şu. E, alfa bir, alfa iki ve alfa dört açılarına bu hatayı paylaştıracağım. Yani on yedi saniyeyi her açıya dağıtacağım. Devam edelim. iki yüz eksi bu açı bölü üç. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yine iki yüzden çıkarıyoruz. Burada iki yüzden büyük olması bir şey, bir farklılık teşkil etmiyor. Yine üçe e, çıkarıp üçten bölüyor. üçe bölüyoruz. Daha sonra düzeltilmiş açılar sütununda ise alfa bir açısına hata miktarını dağıtıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlara da aynı şekilde sıfır on yedileri dağıttık. E, açıların sağ tarafında kırmızıyla yazılmış e, sayılar var. Onlar sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Buraya odaklanın siz. Devam ediyorum. İkinci üçgendeki hata ise on üç saniye. Gördüğünüz gibi diğer açılara da dağıttık. Şöyle. Yine aynı şekilde üçüncü üçgendeki hata miktarı zaten eksi olacağı için topladığımızda direkt eksi olarak gelecektir. Gördüğünüz gibi diğer açıları da eksi yirmi üç saniye ile toplayarak yazdık. Açıları bulduktan sonra koordinatları verilen noktaların arasındaki uzunlukları bulacağız. Zaten hem birinci adım hem ikinci hem de üçüncü adım verilenlerle yaptığımız işlemler. İşte ya da ölçülenlerle. Zaten ölçülenler de verildiği için ilk üç adım bizim normal bilmemiz gereken şeyler. Şimdi bir ve iki arasındaki uzaklık karekök içerisinde y koordinatlarının farkının karesi artı x koordinatlarının farkının karesi arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Gördüğünüz gibi bir ve iki noktalı numara e, bir ve iki arasındaki mesafeyi bulduk. Aynı şekilde bir ve üç arasındaki mesafeyi de bulalım. y bir eksi y üçün karesi artı x bir eksi x üçün karesi.
Dedik. Devam ediyoruz. iki ve üç numaralı noktalar arası mesafeyi de yine aynı şekilde y iki eksi y üç karesi dedik. X iki eksi x üç karesi dedik. Karekökünde parantezini kapattık. Bu işlemi hesap makinesinde olduğu gibi yaparsanız çıkacaktır. Parantezlere dikkat edin. Ee, karelerini de almayı unutmayın. Yine bir yanlışlık çıkmayacaktır. Burada olduğu, olduğu gibi sonuç çıkacaktır. Daha sonra mesafeleri ölç-, e, hesapladıktan sonra semt açılarını hesaplayacağız. birden ikiye, ikiden birden üçe, bir de ikiden üçe. Semt açılarını hesaplayalım arkadaşlar. Toplamda altı tane semt açısı hesaplarız. Çünkü birden iki, birden üç, ikiden bir, ikiden üç, üçten bir, üçten iki. birden ikiye giden semt açısı arc tanjant. Y birden iki olduğu için y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Arkadaşlar hesap makinesinde yapmanız gereken işlem bu kadar. Ben Excel'de çalıştığım için pi bölü iki yüzü eklemek zorundayım. Ee, sizin pi bölü iki yüzle bir işiniz yok. Bunu daha önceki videolarımda defalarca söyledim. Sizin sadece yapmanız gereken arctanjant y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Bu kadar. Gördüğünüz gibi negatif bir değer çıktı. birden ikiye giden semt açısı kaçıncı bölgede ona bakacağız. y iki eksi y bir. Bakalım arkadaşlar, y iki eksi y bir pozitif, x iki eksi x bir negatif. Yani ikinci bölge. İkinci bölgede biz semt açılarına iki yüz grad ekliyoruz. Ben semt açılardaki bu kuralı temel ödevlerde daha önce anlatmıştım. Şimdi burayı hızlı geçiyorum. birden üçe giden semt açısı. Arctanjant y üç eksi y bir. Parantezi kapattım. Böyle dedim. Parantez açtım. x üç eksi x bir bölü pi bölü iki yüzü sizin eklemeniz gerekmiyor demiştim. Gördüğünüz gibi birden üçe giden semt açısı da yine aynı şekilde ikinci bölgede olduğu için artı iki yüz grad ekliyorum. Devam ediyorum. ikiden üçe giden semt açısı. y üç eksi y iki bölü x üç eksi x iki.
E, ikiden üçe giden semt açısı üçüncü bölgede olduğu için üçüncü bölgede de ben iki yüz grad eklediğim için, yani kural gereği buraya da iki yüz grad dedim. Arkadaşlar e, yine temel ödevlerde bir kural anlatmıştım. birden ikiye giden semt açısı biliniyorsa ikiden bire giden semt açısı hesaplanır. O da şöyle. ikiden bire giden semt açısı, birden ikiye giden semt açısı. Eğer birden ikiye giden semt açısı iki yüzden büyükse iki yüz ekliyoruz. Şey, iki yüz çıkartıyoruz. iki yüzden küçükse iki yüz ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bu açı iki yüzden küçük olduğu için artı iki yüz diyerek ikiden bire giden semt açısını bulurum. üçten bire giden semt açısı, birden üçe giden semt açısı artı iki yüz diyorum. üçten ikiye giden semt açısı, ikiden üçe giden semt açısı eksi iki yüz diyorum arkadaşlar. Burası önemli. Dördüncü adımda ortalama semt açıları hesaplanır. Bakın arkadaşlar, sorunun mantığı aslında çok basit. Ölçülenlerden bütün açıları e, kapama hataları dahi hesapladık. Kapama hatalarıyla e, beraber hesapladık. Kapama hataları nedir? İşte ben iki yüzden bunu çıkarırım ve üçe bölerim. Her açıya dağıtmam gereken e, hata miktarını bulurum. Gördüğünüz gibi bunların tamamını dağıttık. Ve daha sonra koordinatları verilen noktaların arasındaki mesafeleri bulurum. Yine aynı şekilde semt açılarını. İşte bundan sonra konunun e, asıl mantığı başlıyor. Ortalama semt açıları hesaplanır. dört numaralı noktanın koordinatını hem bir, hem iki, hem de üç numaralı noktadan çıkış alarak hesaplayacağız. Öyleyse birden ikiye giden semt açısı, şey pardon, birden dörde giden semt açısı, ikiden dörde giden semt açısı, üçten dörde giden semt açısının hesaplanması gerekiyor. E birden dörde giden semt açısı iki şekilde hesaplanır. Bir birinci üçgendeki açıdan, bir de üçüncü üçgendeki açıdan. Aynı şey diğer noktalar için de geçerlidir. Yani ben semt açılarını iki defa hesaplayacağım ve ortalamasını alacağım. Şekle bakın. birden dörde giden semt açısı, birden ikiye giden semt açısı artı alfa bir değil midir arkadaşlar? Evet. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde birden üçe giden semt açısı eksi gamma bir olacaktır. Bu semt açılarının e, hesaplandığı tablo.
Öyleyse birden ikiye giden semt açısı artı alfa bir düzeltilmiş açılar sütunundaki açıları yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde birden dörde giden semt açısı birden üçe giden semt açısı eksi gamma bir olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten bu iki değerin birbirine yakın çıkması gerekiyor. Bunların ortalaması alınarak, yani toplanıp ikiye bölünerek birden dörde giden semt açısı hesaplanmış olacak. ikiden dörde bakalım. ikiden dörde giden iki şekilde hesaplanır. ikiden bire giden semt açısı eksi alfa iki, ikiden üçe giden semt açısı artı beta iki. Gördüğünüz gibi. ikiden dörde giden semt açısı ikiden bire giden semt açısı eksi alfa iki, ikiden üçe giden semt açısı nerede? Şurada. Artı beta iki. Gördüğünüz gibi değerler birbirine yakın. Bunları topluyoruz ve ikiye bölüyoruz. Ee, aynı şekilde arkadaşlar üçten dörde giden semt açısı üçten ikiye giden semt açısı eksi beta üçtür. Bunu hesaplayalım. Hmm, eksi beta üç. Çok küçük bir değer çıkacaktı zaten. Aynı şekilde üçten dörde giden semt açısı. Arkadaşlar üçten bire giden semt açısı şudur. Bakın kuzeyin üçün kuzey doğrultusuyla bir noktasına bakarak yaptığı açıdır. E aynı zamanda gamma üç değeri toplanırsa ve dört yüzden çıkarılırsa üçten dörde giden semt açısı bulunur. Bunu kağıt üzerinde yaparsanız mantığını çok daha iyi anlayacaksınız. Yani üçten bire giden semt açısı artı gamma üç eksi dört yüz dersem ben yine üçten dörde giden semt açısını bulurum. Yine daha sonra bu iki değeri toplayıp ikiye bölerim. Ee, bu küçük kırmızı yazılarla yazılan yerler sizi ilgilendirmiyor. Onları beşinci adımda ben kullanacağım. Sizin onları kullanmanıza gerek yok. Zaten hesap işlemini yaparken göstereceğim. Semt açılarının ortalaması alınarak hesaplandı. Şimdi ise mesafeleri hesaplayacağız. Yani dört numaralı noktanın koordinatını temel ödevlerden ve bir, iki, üç numaralı noktalardan hesaplamak için bir, iki, üç numaralı noktaların koordinatı lazım. Bunlar zaten var. Semt açıları gerekiyor. Bunları dördüncü adımda hesapladım. Şimdi ise bir, dört, iki, dört ve üç, dört mesafelerini bulmam gerekiyor. Arkadaşlar bir, dört mesafesi birinci üçgenden sinüs teoreminden bulunabilir. E aynı şekilde üçüncü üçgenden de bulunamaz mı? Bulunabilir. Şimdi her kenarı iki kere bulup ortalamasını alacağım. birden dörde giden semt pardon bir dört mesafesi bölü sinüs alfa iki, bir iki mesafesi bölü alfa dört. E burada tek bilinmeyen bir dört mesafesi. Öyleyse bunu bulalım. bir ve iki mesafesi nerede? Hmm, şurası arkadaşlar. bir iki mesafesi çarpı sinüs, sinüs dedim, alfa iki. Arkadaşlar e, siz yirmi sekiz nokta yirmi bir yetmiş altı yazacaksınız. Ben şu değeri kullanacağım. Bu değeri kullanmamın sebebi e, radyan esaslı çözüm yaptığım içindir benim. Ama sizin bu değeri kullanmanız gerekiyor. Kırmızılarla işiniz yok. Bölü sinüs ne var? Alfa dört var. Eşittir dedim. bir ve dört mesafesini buldum. bir ve dört mesafesini ikinci üçgenden hesaplayalım. bir üç mesafesi çarpı sinüs. Şurada bir parantez koymuşum. Koymama gerek yok. Sinüs gamma üç. Gamma üç bu, bu değerdir arkadaşlar. Bölü sinüs gamma dört. Gördüğünüz gibi zaten değerlerin birbirine yakın çıkması gerekiyor. Bunların da ortalaması alınarak bir dört uzunluğu bulunur. Aynı şekilde iki dört uzunluğu da yine e, hem birinci üçgenden hem de ikinci üçgenden hesaplanır. bir iki mesafesi çarpı sinüs alfa bir bölü sinüs alfa dört. Devam ediyorum. iki üç mesafesi çarpı sinüs beta üç bölü sinüs beta dört. Gördüğünüz gibi değerler birbirine yakın çıktı. Bunları ikiye, bunları toplayıp ikiye bölerek de ortalamasını buluyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar üç dört mesafesi de bulunur. iki üç mesafesi çarpı sinüs beta iki bölü sinüs beta dört dedik. Eşitliği bulduk. Ee, bir üç mesafesi çarpı sinüs gamma bir bölü sinüs gamma dört. Gördüğünüz gibi değerler birbirine yakın çıktı ve ortalamalarını da alarak üç dört uzunluğunu buluyoruz. Arkadaşlar semt açıları ve uzunluklar bulunduktan sonra altıncı adım e, koordinatları hesaplamak olarak kaldı. Birinci noktadan çıkış alınarak hesaplanırsa zaten bu temel ödevler oluyor. Bunları iyice bilmeniz gerekiyor. Y dört eşittir Y bir. Y bir zaten verilenlerde var. Artı bir dört mesafesi. E hesapladım mı? Evet. Çarpı sinüs birden dörde giden semt açısı. Hesapladım mı? Evet. Tabi e, ben şunu kullanacağım arkadaşlar. Siz yüz elli altı nokta bin beş yüz elli beşi kullanacaksınız. Ben şunu kullanıyorum. Eşittir dedim. Gördüğünüz gibi dört numaralı noktanın y koordinatını birinci noktadan çıkış alarak hesapladım. Daha sonra x koordinatını hesaplıyorum. x bir zaten verilmiş. Artı mesafe çarpı bu sefer semt açısının kosinüsü diyorum. Gördüğünüz gibi. İkinci noktadan çıkış alarak yaparsak y iki y iki artı iki dört mesafesi çarpı sinüs. Bu temel ödevler arkadaşlar. Bunu biliyor olmanız gerekiyor. ikiden dörde giden semt açısı. Gördüğünüz gibi y koordinatları birbirine oldukça yakın çıktı. Zaten yakın çıkması da gerekiyor arkadaşlar. x iki artı iki dört mesafesi çarpı semt açısının kosinüsü. Aynı şekilde x koordinatları da yakın çıktı. y üç, üçüncü noktadan çıkış alarak yapıyoruz. y üç artı üç dört mesafesi çarpı sinüs üçten dörde giden semt açısı. Devam ediyoruz. x üç koordinatı artı üçten dörde giden mesafe çarpı kosinüs kosinüs üçten dörde giden semt açısı arkadaşlar.
Hem birinci noktadan hem ikinci hem de üçüncü noktalardan çıkış alınarak dört numaralı noktanın koordinatı hesaplandı. En son ve en sonda yedinci adımda şunu yapıyoruz. Y ortalama üç noktadan da çıkış alarak hesapladığımız koordinatların toplamını üçe bölüyoruz. Aynı işlemi x sütunu, e, x koordinatı içinde yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kısaca özet geçecek olursak, ortalama semtlerle kestirme hesabı aslında dört numaralı noktanın üç farklı noktadan çıkış alarak hesaplanmasıdır. Ve üç tane noktanın koordinatı verilir. E eğer üç tane noktanın koordinatı verilirse temel ödevlerdeki formül, yani y dört eşittir y bir artı bir dört mesafesi çarpı sinüs bir dört. Bu zaten e, bilmeniz gereken en önemli kurallardan birisi. Bu formül gereği birden dörde giden semt açısı bir ve dört mesafesi bulunacak. Tabi diğer noktalar için de öyle. Ve bunları her hepsi için iki üçgenden bularak ortalamasını alıyoruz. Gördüğünüz gibi dördüncü adım semt açılarının ortalaması alınarak hesaplandı. Beşinci adım ise uzunluklar ortalaması alınarak hesaplandı. E zaten neticede üç tane noktadan çıkış alarak hesapladığımız için yedinci adımda üç tane e, hesabın ortalaması alınarak çözümlendi. Arkadaşlar e, sizden gelenler serisi dediğim gibi benim daha önce çözümlemediğim ve benden çözümlememi istediğiniz soru tiplerinden oluşacak. Bu soruları bana Instagram, e-posta adreslerinden ya da YouTube'da yorumlardan her zaman iletebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.